Külliyen yalandır, külliyen uydurmadır, hurafadır. Böyle bir ayet kesinlikle yoktur Kur'an-ı Kerim'de. Aile, cemaat yurdu baskısı, gelecek kaygısı ve sen kendin gibi değil, ben gibi düşün cehaleti, tıp öğrencisi Enes Kara'yı intihara götürdü. Seni ölüme gönderen ailen, cemaat ve cemaate çanak tutan yönetim ve insanlık utansın. Evet can dostlar, şimdi diyeceksiniz ki dinde, İslamiyet'te böyle bir özgürlük var mıdır? Çocuk için bir özgürlük var mıdır? Ya da bir kısıtlama alanı var mıdır? Biliyorsunuz, size şunu söyleyeyim. İşte her doğan çocuk Müslüman doğar aslında. Her doğan bebek Müslüman doğar. Böyle bir şey yoktur. Hatta bir tek Müslüman bir ülkede değil, dünyada bile doğan çocuklar aslında ilk önce Müslüman doğarlar. Ondan sonra ailelerinin kendilerini yanlış yönlendirmeleriyle başka dinleri ya da inanışları seçerler. Bu, iddia ediyorum, bu külliyen yalandır. Külliyen yalandır, külliyen uydurmadır, hurafadır. Böyle bir ayet kesinlikle yoktur Kur'an-ı Kerim'de. Böyle bir ayeti hiç kimse gösteremez. Ha, şunu diyen bir iki tane yobaz vardır. İşte şu ayetin şu altında da şu ayetin şu şeyinde de zımmen, yani onu ima eder şeyler vardır. Ondan dolayı da bu böyledir. Değil. Değil kardeşlerim. İslamiyet'te böyle bir ayet yoktur. Evet can dostlar, bunlar bizim insanlarımızın her şeyi alıp kendi menfaatince yorumlamasından başka bir şey değildir. Yani güce, menfaate, hüküm edene yalakalık olacak diye Ebu Suudlar gibi onunla ilgili gece soydular diye bir videomuz vardı. Fetva yazanlar da vardır. Merhaba can dostlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Videomuzun başında da gerçekten üzgünüm. Halen ellerim titriyor, kusura bakmayın. Dünden beri Bir su gibi bir gencin yüzüne konuşmalarını dinleyince kendiniz zaten ona aşık oluyorsunuz. Ya keşke böyle sarılasınız geliyor. Keşke bir evladım olsaydı bunun gibi diyorsunuz ve içinizden geçiyor üzüntü, sonu kötü biten bir hayat, bir gencecik hayat, pırıl pırıl bir hayat. Tıp fakültesinin 3. sınıfına gelmiş bir gencimiz, bir geleceğimiz, bir gelecek doktorumuz, bir gelecek can kurtaracak, can yaşatacak bir gencimizi maalesef işte cemaatin, bakın ilk önce şunu hemen belirteyim can dostlar. Burada İslam'ı ayırmak lazım. Yani gerçek mümin, gerçek duygularla ne IŞİD vari, ne Taliban vari, ne Usama bin Laden vari, ne cemaat, ne tarikat, ne siyasal İslam, ne dinci değil. Yaradanına, Rabbil Alemine gönülden bağlanmış, İslami inanca inanmış, hayatı içinde insan vicdanına uygun dini ritüellerini yerine getirmeye çalışan gerçek mümin İslamların üzerine gitmeye ben burada karşıyım can dostlar. Hem de kesinlikle karşıyım. Hep aradakiler. İşte aradakiler beni esas bu videoları yapmaya iten şey aradakiler. Arada kalanlar. Gerçek müminler. Şimdi olaya geri dönelim. Acı bir olay. Enes Kara'yı dinlerken neyi anlatıyor? Ailesinin zoruyla bir cemaat evine yerleştirildi. İşte o cemaat yurdu dedikleri aslında evlerdir. Orada bir sürü evin oluşmasıyla gruplar oluşturulmuştur. Benim hayatımda da yeri vardır. Benim okul yıllarımda kendi hayatımı anlattığımda siz daha iyi anlayacaksınız kardeşinizi. Benim bir önceki videomla ilgili de bir video yapacağım. Oradaki ben size söz vermiştim eğitilemez cehaleti diye. Onu yapacağız ama bu olay için gerçekten bir videoyu değil bir video, yüz binlerce bir videoyu hak edecek bir olay. Öncelikle onu anlatayım istedim kısa bir videoyla. Bundan sonraki videoda çok değil, bir gün sonra bir videoda sizinle bir iki gün video sonrasında aynı konuyu işleyeceğiz. Onu söz vermiştik. Şimdi can dostlar, dedim ya arada kalanlar, gerçek müminleri bir tarafa ayırmak gerekir. Onların üzerine gitmemek gerekir. Yani benim eleştirdiğim o insanlar işte şimdi ağızlarından sular akıyordur. Bak gördünüz mü nasıl oldu işte cemaat evlerinde. Evet.
Bunu cemaate karşı, bunu tarikatlara karşı, yobaz dincilere karşı, bunu siyasal İslam'a karşı evet hep birlikte ama Müslümanları, gerçek müminleri bir tarafa ayırarak şimdi biraz önce söylemiştim gerçek müminlerin kim olduklarını. Yani eskiden can dostlar bizim atalarımız, babalarımız, dedelerimiz, amcalarımız, yakınlarımız, akrabalarımız, hatta komşularımız böyle bir İslam'ı mı yaşıyorlardı sizce? Hayır, böyle bir İslam'ı yaşamıyorlardı. Ha o zaman yok muydu yobaz dinciler? Vardı. Yine kimlerin hegemonyasındaydılar? Yine siyasal İslam'ın başka grupların, tarikatların ve cemaatlerin güdümünde zihnini onlara teslim etmiş, akıl üretmeyen insanlar her dönem vardı. Yine var olacaklar. Bizden sonra da var olacaklar. Şimdi can dostlar şunu özellikle ayıralım. Lütfen ayıralım. Yani arada kalan gerçekten Rabbine bağlı, insan haklarına saygılı, çalmayan, çırpmayan, yalan söylemeyen, insan vicdanına uygun hareket eden gerçek İslam'ı bir tarafa koyalım. Şimdi onları ayıralım, onları lekelemeyelim. Şimdi hep birlikte şunu konuşalım can dostlar. Bizim bu çocukları insanlık olarak söylüyorum ve bunlar gibi ne kadar daha çocuk var, ne kadar genç dima var. Onları kurtarmak için ne yapabiliriz? Ya da bazen düşünürken şöyle geliyor benim aklıma. Ya ötekilerin arada kalanlarda mesela yanlış anlamayın şimdi bir şey söyleyeceğim ama ya eşcinseller de var. Eşcinsel oldukları için ailelerinden dışlanmış, toplumdan dışlanmış, her köşede, her köprü altında kesilmiş, doğranmış bir sürü genç insanımız var. Değil mi? Sonra şu da yok mu can dostlar? Yani bir ailenin içinde çok mütasip, dinci bir ailenin içinde hiç de o felsefe uymayan, daha çok sola yakın, daha çok radikal, daha çok akılcı düşünen bir çocuğu ne yapar o aile? Dışlamaz mı? Dışlanmadı mı? Tersini de düşünebiliriz. Çok böyle ne bileyim seküler yaşayan bir ailenin içinde çok tutucu biri vardır. Sakal bırakır, şalvar giyer. O da dışlanır. Hatta kardeşleri tarafından da dışlanır. Yani toplum zaten dışlar. Toplumun katmanları kendine uymayanları zaten dışlar. Peki niye dışlar? Peki niye bir olamıyoruz? Peki niye bunların önüne geçemiyoruz? İşte esas sorun, esas olay burada. Bunu kavrayabilmek can dostlar. Yani solumuzla sağımızla din, inancı, inançlar solda da vardır. Yani inanç, işte onu da söyleyeyim. Bayağı da yorum var can dostlar.
Benim o videomun altında inancı anlatamamışız. İnanç, inanç. Yani bazen diyorduk işte üniversite şeylerinde dinliyordum işte okuduğunu anlamamış yani. Üniversite imtihanlarına girmiş, lise imtihanlarında gençlerimiz okuduklarını anlamıyor, %70, %80 çıkıyor. Ya ben onu bıraktım, dinlediğini de anlamıyor. Yani biz orada inancı anlattık, inanç kavramını anlattık. İnancın aslında ne olduğunu, inanç içine neleri aldığını anlatmışız. O kadar şey var ki can dostlar, yorum var ki o videonun altında işte siz sonuna kadar dinledim, bir şey anlamadım. Abi işte din inanç mıdır, işte din inanç yani. Evet can dostlar. Benim zaten o eğitilemez cehalet yapma videomu yapma amacım da oydu, onu yapacağız. Şimdi Enes Kara anlatırken şöyle anlatıyor. Diyor ki ben babamın zoruyla bu evlere geldim. Buraya gitmemeyi çok istedim, çok anlattım. Anneme söyledim, halama, teyzeme söyledim, babama söyledim. Verdiği tek cevap şuydu. Hayır, oraya gideceksin. Şimdi herkes elini vicdanına koysun. Genellikle ben Müslümanım diyenler de solcular da sağcılar da, ben bunlardan zaten nefret ediyorum. İnsanları bölüp parçalayan izimlerden. İzimler sabitlemiş demektir. İzimler bir kaba sığmış demektir. Onun dışında bir tahammüle izin yoktur can dostlar. Yani şimdi her kavram bir konuyu açıyor. Konumuz dağılmasın. Baba şöyledir. Evet, aile evladını, çocuğunu can dostlar kendisinden bir parça gibi görür. Doğal hakkıdır, zaten öyledir. Yani bir eli görür, bir kolu görür, kalbi görür, gözü görür. Hani bir gözüne, bir kalbine nasıl bir şey olursa hemen o telaşa kapılır, onu iyileştirmeye çalışır. Evladı da öyledir. Evet öyledir. Ama evlat da belli bir kişiliktir, bir bireydir. Onu bilemez, onu anlayamaz mı aile? Ve anlamamış. Yani o da bir bireydir. Onun düşüncesinin üzerine tahakküm kurarsan, onun sen böyle değil benim gibi düşünmek zorundasın dersen, bu ne vicdana, ne ahlaka, ne akla, ne dine, ne inanca uyar. Öyle değil mi? Yani siz kendi çocuğunuzu bir robot mu yetiştiriyorsunuz ya da benim gibi olsun, benim istediğim gibi olsun değil. Onun da düşünme özgürlüğü yok mu? Yani siz onu bence olay şudur can dostlar.
Bu bir yönetim zaafıdır. Bir siyasal İslam'ın arka bahçesidir, rüşvet kapısıdır. Bakın bu cemaate niye veriliyor bu çocuklar? Ben şu günümüzde her biliyorum. Şimdi videonun altına yine bir sürü yorum gelecek can dostlar. Kimi belki hakaret edecek ki çok hakaret eden var. Şimdi şöyle diyecek ya olur mu? Şunu gözetliyor o, bunu da gerçek müminden ayırıyorum. O babayı da gerçek müminden ayırıyorum. Bakın benim söylediğim o gerçek arada kalan Müslüman kesimi temsil etmiyor bu Enes Kara'nın babası. Yani o da bir cemaate aklını teslim etmiş lop beyinli bir insan. Oraya saplanmış. Peki ne için? İki şey için. Hem evladının geleceği, hem cemaat evinde biraz masrafsız, üniversite masrafını fakir çünkü orada ev tutmak, yemek vermek, şu ondan kaçınmak, hem de evladının bitirir bitirmez zaten bir işe geleceği. Yani biz bunları unuttuk mu? Bir ailenin çocuğu yıllarca dirsek çürütür, bir sınava girer, o sınavda ter döker, hakkıyla önüne başkaları geçerdi. Niye? Çünkü sorular daha önce çalınmıştı. O sorular işte o FETÖ denen cemaatçi ki bu canımızı yakan Enes ciğerimiz kardeşimiz de Enes Kara da o Nurcu evlerinde kaldığı söyleniyor ki öyleymiş. Yani aldığım haberlere göre. Ben zaten bu videoyu yapmamamın sebebi de bir iki gün bekleyelim ama öteki sosyal sayfalarımın hepsinde anında acıyı paylaşmışımdır. Bakabilirsiniz. Şimdi acaba itildi mi, acaba düştü mü, acaba başka bir olay mı var? Hemen böyle kalkıp insanları suçlayacak bir şeyler de söylemeyelim videomda diye beklemiştim can dostlar. Yoksa ben onu dün gece saat 10, 10, 10.30 civarlarında bir okul öncesi bir sayfadan görmüştüm. İlk de o yayınladı zaten. Kendi arkadaşına attığı videodan almış, yayınlamış. Oradan öğrenmiştim ve o andan şu zamana kadar inanın ki içim halen yanıyor. Niye? Çünkü o çocuğu gerçekten karşıda görürken ne bileyim. Kusura bakmayın can dostlar, biraz insan, onu da şöyle diyeyim, işte tenkit ettiğim insanların niye tenkit ettiğimin bir yönü de o İnsanı bir robot sanıyorlar. Yani kafasına, beynine bir bilgisayar, kompütür konmuş bir robot sanıyorlar. Halbuki insan o değil. İnsanın iki yapısı vardır. İnsan iki yapıdan oluşur. Beden, fizik, akıl ve ruh tamamlar insanı. Yani bir de ruh vardır, ruhu vardır. Öyle değil mi can dostlar? Yani peki niye bir akıl ve ruh hastalıkları diye bir bilim dalı vardır? Sigmund Freud neye yarar o Alman psikolojik felsefeci? Niye o kadar bir ömrünü ona adamıştır? Niye o kadar ruh bilimci vardır? Yani insan ruhunun da bir yapısı vardır. O bozulduğu zaman da insan makinası bozulur. O bir sıkıntı yaşadığı zaman da başka hastalıkları getirir. Yani doktor bize boşuna mı diyor? Kardeşim çok sıkılma, üzülme, her şeye gül, gez, dolaş. Demek ki bir ruhu da var insanın. Yani insanın ruhu inciniyor can dostlar. Benim yüreğime gerçekten bir şey batmıştı. Yani bir ok batmış gibiydi. Bir an düşündüm, dedim ki ya insan şunu demeli. Ya ne olursa olsun, istersen hiçbir şey olmasınlar çocuklarımız. Yeter ki çalmasınlar, çırpmasınlar. Bizim onurumuza ve şerefimize bir leke getirmesinler. Başkasının canını yakmasınlar. Varsın hiçbir şey olmasınlar. Varsın onlara da bir şey olmasın. Sağ olsunlar. Dünya gözüyle görebilelim. Ya da sağ olduklarını bilelim. Bizden kilometrelerce de uzakta olsalar. Evet can dostlar, yani bir sokak köpeği bile bizden daha yeteneklidir. Biz bir çocuk doğurtmaya çalışırken onlar bir anda onlar 15'er tane çocuk bile doğurturlar. Ama belli bir yere kadar. Ona bakarlar, emzirirler, büyütürler. Ama sonra yemeği nereden bulduğunu, suyu nereden içtiğini öğrettikten sonra, gösterdikten sonra onu kendi başına bırakırlar. Onun bir hayatı vardır. Onun kendisini, kendi hayatını yaşama hakkı vardır. İnsanlık utansın diyorum, başka bir şey değil. Bunun üç sebebi var.
Bir, siyasal İslam ve onlara arka bahçesi olarak görüp cemaatlere, dergahlara yobaz dinciliğin, kinciliğin, militarist bir insan yapısının hiç düşünmeden bir insanın kafasını kesebilecek kadar gaddar bir kişiliğin oluşmasının önünde onlara yol gösteren, onlara çaba veren, bir oy devşirmek amacıyla onlara pay veren yönetim anlayışları ve bir şey daha söylüyorum can dostlar, Emevi anlayışıyla dinimizi, inancımızı kendi lehlerine döndürmek için ürettiği hurafalar var. Ve onunla ilgili bir sürü video yapacağız. Burada çok konuşacak şeyler var can dostlar. Onları konuşmak istemiyorum. Bize bir şey düşüyor insanlık için. Arada kalanları kurtaralım can dostlar. Daha kim bilir bu cemaatin, tarikatın elinde, kim bilir değil, bildiğimiz bir şey, binlerce, yüz binlerce gencimiz var. Onları kurtarmak için bir şeyler yapabiliyor muyuz? Bir ses çıkarabiliyor muyuz? Ya da bir iki satır bir şey yazabiliyor muyuz? Onu yapamıyorsa kahvedeki arkadaşımıza ya bu da yanlıştır. Bu da İslamiyet'te hiç sığmaz. Bize aslında bir hakarettir diyebiliyor muyuz? Evet can dostlar, bir başka videoda buluşmak umuduyla. Merhaba.